Haftanın son Yeşil Bülteni ile karşınızdayız sayın seyirciler. Bugün Yeşil Bülten'de çok yapmadığımız, çok yapmak istemediğimiz, hatta biraz da zor bir yayını yapıyor olacağız. Çünkü kaçak avcılık konuşacağız. Avcılığın yaşama kasteden, doğal yaşama kasteden her tür faaliyetin Yeşil Bülten olarak karşısında durduğumuzu belirterek önemli bir konu olması, ciddi tartışmalar olması sebebiyle bugün bu konuya ayıracağız Yeşil Bülten'i. Konuyla ilgili son gelişmeleri derlediğimiz bir haber var. Onu izleyelim, ardından stüdyodayız.
Gala Gölü Milli Parkı'nın bulunduğu Edirne'nin Enez ve İpsala ilçeleri arasında kaçak avcılık tartışması büyüyor. Kaçak avcılıkla ilgili şikayetlerin ardından Enez Kaymakamlığı harekete geçti. Güme adı verilen ve avlak olarak kiralanan yapıların kaldırılması çalışmalarına başladı. Enez Kaymakamı İhsan Ayrancı'nın bu çalışmaları bazı avcılık derneklerinin tepkisini çekti. Onlardan biri de İpsala Avcılar Derneği oldu. Dernek Başkanı Zafer Doğan, kaymakamlığın uygulamalarını sert bir şekilde eleştirirken, Kaymakam Ayrancı'nın gümeleri kaldırmak gibi bir yetkisi olmadığını, yapılanın yasalara aykırı olduğunu söylüyor. Kaymakam Ayrancı ise kaçak avcılıkla mücadele için önünde engel teşkil eden her konuyu acilen çözmek niyetinde.
Evet değerli izleyenler, şimdi ilk olarak telefon hattımızda İpsala Avcılar Derneği Başkanı Zafer Doğan var. Zafer Bey, hoş geldiniz Yeşil Bülten'e.
Teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Evet, teşekkür ederiz biz de. Zafer Bey, hemen konuya geçelim diye düşünüyorum. Kaymakamlığın başlattığı bir çalışma var. Kaçak avcılığa karşı başlatılan bir çalışma. Siz ve derneğiniz bu çalışmanın karşısındaki en ciddi muhalefeti oluşturuyorsunuz şu anda. Kaçak avcılık için yapılan bu çalışmalara dair nedir itirazlarınız?
Beyefendi, o söylediğiniz tabiri o şekil kabullenmiyorum. Edirne'de, Trakya'da, hatta Türkiye'de kaçak avcılığın önüne geçilmesi için doğa tahribatı, yaban hayatı tahribatı, avcı tahribatı karşısında en çok faaliyet gösterenlerden biriyim. Bu sıkıntılarımı zaman zaman AYTAP yetkilileriyle de ulaşmaya çalıştım. Sayın Bakanlığımızdan, Orman ve Su Bakanlığımızdan Daire Başkanımız Cemal Akçan'a, Genel Müdürümüze, Edirne Milli Parklar Şube Müdürü İsmail Dağlı'ya, yani konuya vakıf olan bütün yetkililere her fırsatta birebir bu sıkıntıları taşıdım. Lütfen gelin bu doğa tahribatını kaldıralım. Öncelikle doğanın yaşatılması lazım. Doğa nedir? İnsanlığın nefes aldığı, oksijenin oluştuğu ve sirkülasyonun yapıldığı alanlardır. Her şeyden önce insanlık için lazımdır. Buraları kesinlikle korumamız lazım. Örnek vereyim.
Pekala Zafer Bey.
Milli parklar alanlarımız var. Bu milli parklar alanlarında gece gündüz projektörlerle kaçak avcılar hep mevcut oldular. Geçen yıl kayıtlarımızda var, C D'lerimizde var. Edirne T V ile birlikte e, korumanın yetersizliğinden kaynaklanarak öyle bir görüntüye çıktık. Milli parkların göbeğinde maalesef dört beş tane avcıyı saklanırken önünde de son derece elektronik cihaz ve aygıtlarla avcılık yaptığını kameralarla tespit ettik. Bunun üzerine oradaki orman muhafaza memuru geldi. Kendisini bu konuda tenkit ettik. Başımı yakacaksınız deyip ilgili anlaştığı kişilerle işbirliği yaptı. Ve bunun akabinde Edirne Milli Parklar Şube Müdürü İsmail Dağlı Beyefendi'yi aradım. Sayın Müdürümüz, içimiz kan ağlıyor.
Peki Zafer Bey.
Dinliyor musunuz efendim?
Dinliyorum ama şimdi siz geçmiş bir olaydan bahsediyorsunuz. Şimdi bizim şu an önümüzde olan bir durum var ve Kaymakam Bey de haliyle konuyla ilgili yetkili makamlardan birisi ve böyle bir çalışma başlatmış. Ee, bu çalışmaya itirazınızı soruyorum ben size.
Ama şimdi biz işin nereye kadar, neresinde olduğumuzu da size anlatmak zorundayız. Kısa bir bölümden sonra ben e, sorunuza hemen cevabı vereceğim. İsmail Bey'i aradım. Dedim Milli Parklar'da Orman Gözetleme Kulesi'nin hemen üç yüz metre karşısında birileri legal olmayan, yasal olmayan bir avcılık faaliyeti var. Buralarda bilimsel çalışmanın dışında her türlü faaliyet suçtur. Lütfen gelin yardımcı olalım. Ne dese biliyor musunuz? Ben bunu bütün Türk kamuoyuyla da paylaşıyorum. Kamu zararı oluşturan, devletime, milletime zarar veren her şeyin karşısındayım. Ben sivil toplum örgütü başkanıyım.
İsmail Bey şunu diyor, Zafer Bey, biz o tarafa geliyoruz da zaman biraz geçecek. Biz zaten barakaları ve siperleri yakarak orayı doğru geliyoruz. Bunu Türk kamuoyunun e, yorumlarına, vicdanına bırakıyorum. Diğer taraftan sorunuza geleyim. Bu Gala mevki bölgesinde anlatıldığı gibi Gala korunmadı. Ruhsatı Türkiye Alan Avlanma Kurulu belgeleri olan her vatandaş ava serbest olan bölgede yasal süreçlerde avlanır. Bunu hiç kimsenin engelleme diye bir keyfiyeti de olamaz. Bu kaymakam olabilir, bir başka makam olabilir. Ama gelin görün ki şikayet ihbar üzerine olay yerine gittim. Alt taraftan bir hanımefendi kardeşimiz Sayın Kaymakam'ın makam arabasında birlikte oturmuşlar. Ellerine iki üç tane vatandaşın benzin bidonu vermişler. Ava serbest olan bölgede avcının, yani evraklı avcının Bakanlar Kurulu'nun kararıyla Merkez Av Komisyonu yürütmesiyle alınan kararda ottan, sazdan etrafı korunarak üstü açık barınaklarda, becenelerde avcılar av yapabilir diyor. Bu faaliyet suç değildir diyor. Ancak Sayın Kaymakamımız bu olayda benzinle bu avcının barınaklarını tahrip edip yakıp hem avcıya hakaret hem de Merkez Av Komisyonu kararlarına muhalefet hem de çevre kanununa ihlalden suç işlediğini iddia ediyorum. Yazın tarımcı o bölgede anızını yaptığı zaman binlerce lira parayla cezalandırılır. Kaymakam ben burada kontrolü ele alacağım diye o bölgede yangın çıkaramaz, suç işlemiştir, şikayet ediyorum.
Evet, bunlar çok ciddi iddialar. Kaymakam Bey'in ve e, beraberindeki orada e, doğal yaşamı savunan insanların birkaç kişinin eline benzin bidonu verip oradaki e, gümeleri yaktığını söylüyorsunuz anladığım kadarıyla. Doğru mu anlamışım?
Doğrudur.
Ee, pekala, yani itirazınız buna, itirazınız kaçak avcılıkla mücadeleye değil, bu buna ilişkin bir e, derdiniz ve itirazınız var, öyle mi?
Tanıklarımız da var. Ha, kesinlikle kaçak avcılıkta da Türkiye Cumhuriyeti Devletime, hükümetime, milletime yararlı olabilmek için başımı öne atarım, her türlü riski alırım, korunmasından yanayım. Torunlarımıza sirayet ettirebileceğimiz en güzel miras doğal mirastır. Kimse tahrip etmesin. Tahrip edenlerin peşine düşelim. Yasal avcıları ürküterek, sındırarak lütfen ve lütfen bu sevdadan vazgeçelim.
Ee, pekala. Teşekkür ediyoruz Zafer Bey. Bu itirazları burada da söylediğiniz, dile getirdiğiniz için çok sağ olun.
Şunu da son olarak söyleyeyim. Bu olayı yargıya da taşıyacağız.
Çok kısa lütfen, buyurun.
Devletimizin ilgili, ilgili kurumlarına da taşıyacağımızı ifade ediyorum. Sizin nezdinde hükümete, devlete, millete, tüm Türk insanına saygılarımı, sevgilerimi arz ediyorum.
Peki, sağ olun. Teşekkür ederiz Zafer Bey. Evet değerli izleyenler, durum böyle. Bugün bu hafta içinde yer vermiştik bu konuya, hatırlayacaksınızdır takip ettiyseniz. Ege Hanım, Ege Sakin Hayvan Hakları Federasyonu bölge temsilcisi olarak bize konuyla ilgili bilgi vermişti. Onun söylediklerinin devamında da bu yeni gelişmeleri sizlere aktarıyoruz. Zafer Bey'in böyle iddiaları var. Tabii burada Kaymakam Bey'e de, Kaymakam İhsan Ayrancı'ya da söz hakkı düşüyor. Kaymakam Bey bizim oradan da aldığımız bilgilere göre orada kaçak avcılığa dair bir mücadele başlatmış durumda. Zafer Bey konuyu farklı şekilde aktarıyor. Kendisine, e, İhsan Bey'e, İhsan Ayrancı'ya, Enez Kaymakamı'na bu e, iddiaları soralım şimdi de. Telefon hattımızda kendisi. İhsan Bey, hoş geldiniz Yeşil Bülten'e.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederiz. Evet, e, bizim oradan aldığımız bilgiler şu yöndeydi. Orada kaçak avcılıkla mücadele için öncelikle avlak olarak kullanılan ve hatta kiralanan gümelerin bir şekilde ortadan kaldırılması gerekiyor. Bu işe de kaymakamlık başlattı diyorlar ama Zafer Bey'in, Zafer Doğan'ın iddiaları farklı yönde.
Evet.
Öncelikle bu iddialar için ne dersiniz?
Evet. Şimdi öncelikle ben şunu belirtmek istiyorum. Bölge e, kaçak avcılıkta artık katliam boyutuna ulaşan olaylar yaşanmakta. Dolayısıyla e, bununla ilgili çok e, ciddi tepkiler. Başta avcılardan e, olmak üzere doğa severlerden, hayvan severlerden çok ciddi tepkiler alıyoruz. Dolayısıyla biz kaçınılmaz, kaçınılmaz bir sonuç olarak böyle bir çalışma başlatmak durumundaydık zaten. Bu bizim e, her şeyden önce vazifemiz, görevimiz. E, bölgede <clears throat> bu e, çalışmaları yaparken bizim en büyük destekçimiz de yine e, belgeli, yasal bir şekilde bu işi yapan avcılar. Biz avcı dernekleriyle birlikte en başta e, yasak avlananlara bir korunak sağlayan bu gümelerin ortadan kaldırılmasını istedik. E, benim kendi kurduğum ekibim, e, avcı derneklerinin kurduğu ekiplerle birlikte ortaklaşa çalışarak oradaki gümelerin hepsini ortadan kaldırdık ve bundan sonra da kurulmasına izin vermeyeceğiz. Çünkü e, söz konusu gümeler yasada ve M A K kararlarında belirtilen e, ölçülerin tamamen ötesinde beşonlar kullanılmış, ağaçlar kullanılmış, korku güme yapılamaz diyor, sabit güme yapılamaz diyor kararlarda. E, burada e, gümeler sabitlenmiş, içerisinden projektörler çıktı, canlı mühreler çıkıyor. Dolayısıyla olayın boyutları aslında e, gerçekten e, katliam noktasına artık katliam olarak e, ifade edebilecek gelmiş durumda. Ben burada sizin aracılığınızla da bütün doğa severleri, hayvan severleri, bölge halkını bu konuda duyarlı olmaya davet ediyorum.
Evet, e, İhsan Bey, peki bize Zafer Bey'in, Zafer Doğan'ın e, iddiaları da şu yönde ki birilerinin eline benzin bidonu verip gümeleri yaktırdılar. E, böyle bir şey yaşandı mı acaba Enez'de?
Evet, evet. Ya şöyle söyleyeyim, yani Zafer Bey'in e, iddialarıyla ilgili şimdi burada e, kendisiyle bir karşılıklı bir polemik şeklinde e, tartışmak istiyorum. Ama bizim yaptığımız bütün iş ve işlemler bir idare olarak e, itiraz edebilirler. E, amirlerimize, sayın valimize ve bakanlığa şikayet edebilirler. Onun hepsinde ötesinde idare olarak benim yaptığım bütün iş, işlemler, eylemler yargısal denetime tabidir. Dava açabilirler, haklarını savunabilirler. Ee, eğer böyle bir hak ihlali olduysa da o anlamda e, orada yasal olarak avlanan, e, mevzuata uygun, yasalara uygun e, avlanan kişilerin hakkını, hukukunu korumak da bir kaymakam olarak benim e, vazifem. Biz onların da e, hakkını korumak adına aslında bunları yapıyoruz. Çünkü aslında buradaki katliamdan Ee, en çok rahatsız olanlar da yine avcıların kendileri. Yani Zafer Bey avcıların sözcüsü olduğunu, temsilcisi olduğunu ifade ediyor ama bir taraftan da e, söyledikleriyle avcıların söyledikleri arasında bir çelişki var. Yani bana da avcılar geliyor, avcı dernekleri geliyor. Biz bu işi avcı dernekleri yapıyoruz. Şu an Karpuzlu'daki Avcı Derneği bizimle birlikte hareket ediyor. Enez Avcılar Derneği bizimle birlikte hareket ediyor ve bizim bu yaptığımız işleri e, destekliyorlar. Oradaki mücadeleyi destekliyorlar. Yani olay böyleyken biz Zafer Bey'in bize destek olmasını beklerdik. E, kendisi biraz da popülist bir şekilde e, görüyorsunuz. Yani bir e, katliamdan bahsediliyor. Ortada bir e, sıkıntılı bir durum var ve bunun önüne geçmek istiyoruz kendisi. E, şeyden, kuleden bahsediyor, bilmem neden bahsediyor. Gala Gölü'nde şunu yaptım, bunu yaptım diyor. Yani <clears throat> burada aslında e, her şeyden önce E, Zafer Bey'in gelip bize destek olması lazım. Ben ben kendisinden bunu beklerdim. Birincisi bu. İkincisi, bölgedeki en büyük sıkıntımız da e, av turizmi. Belgesiz bir şekilde av turizmi yapan insanlar var. E, belgesiz bir şekilde konaklamalar yapılıyor orada. E, kaçak yapılaşma var. Biz bundan da üzerine gideceğiz. Oradaki yapıların hepsini ortadan kaldırmak istiyoruz süreç içerisinde.
Bu gümelerin önemi nedir avcılık için?
E, ha bunu yaparken tabii tehditler alıyoruz. Bazı e, kesimlerin kesimler bundan rahatsız oluyor. Çünkü burada e, ciddi bir rant da var. Bu, bu ranttan istifade eden insanlar bundan rahatsız oluyorlar ister istemez. Çünkü ölçülere, sayılara e, uymadan bu avcılığı yapıp bunu bir ticarete dönüştürmüş, usulsüz bir şekilde av turizmi yapan insanlar var ve e, yine M A K kararlarında ve e, Kara Avcılığı Kanunu'nda <clears throat> dört bin dokuz yüz on beş sayılı Kara Avcılığı Kanunu, burada benim önümde, ben size istiyorsanız maddelerini de okuyabilirim. Ee, Belgesiz ve usulsüz bir şekilde av turizmi yapmanın cezası on bin T L. Biz bunların hepsini tespit ettik ama biz burada her şeyden önce vatandaşla birlikte, buranın gerçek sahipleri olan oradaki insanlarla birlikte biz bu işi yürütmek istediğimiz için e, cezai yaptırım yapmadan önce bilinçlendirmek istiyoruz vatandaşı. Onlarla birlikte bu işi çözmek istiyoruz. Biz ceza, ceza vermek olsaydı bizim gerçek niyetimiz, o gün çarşamba günü gümelerin hepsinin içerisinden projektörler çıktı. Canlı müreler çıktı. Anlatabiliyor muyum? Yani biz biz bunların hepsini bir şekilde onlarla o projektörlerin hepsini biz ortadan kaldırabilirdik. <clears throat> Gümelerin içerisini boşaltmasını bekledik oradaki avcıların. Yani burada burada yasak avcılık, kaçak avcılık öyle bir boyuta ulaşmış ki artık e, kamu otoritesine kafa tutar hale gelmişler. Zafer Bey orada gelmiş, e, beni valiye şikayet edeceğini söylüyor. Valinin bana valiye talimat verdirteceğini söylüyor. Kendisini valinin bile üzerinde bir noktaya konumlandırmış ve valiye talimat veriyor, bakana talimat veriyor, kanun oluşturuyor, kanun yazıyor. Orada ayaküstü bize kanunlar yazıyor. Yani e, aslında kendisinin bu tavrı da açık bir şekilde gösteriyor ki burada kaçak avcılık yapan insanlar artık iyice pervasızlaşmış durumdalar.
Peki. Ee, İhsan Bey, teşekkür ediyoruz aktardıklarınız için.
Yani bu, bu, buna ben bir kaymakam olarak tedbir almayacağım da neye tedbir alacağım? Ben şimdi bunu tabii burada kamuoyunun takdirine sunuyorum ve bir kez daha söylüyorum. Yani gösterdiğiniz duyarlılıktan dolayı öncelikle size teşekkür ediyorum.
Estağfurullah, biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ee, buradaki doğa severleri, bölge halkını, hayvanseverleri duyarlı olmaya, bu bölgeye duyarlı olmaya davet ediyorum. Bölge gerçekten eşsiz güzellikte, sayısız e, kuş türünün, nesli tükenmekte olan sayısız kuş türünün yaşandığı bir yer. Ben size birkaç birkaç bir şey daha söylemek istiyorum şimdi konu açılmışken. Bakın burada pelikanlar vuruldu.
Buyurun lütfen.
Burada leylekler vuruluyor. Baykuşlar vuruluyor. Avcılık bu mudur? Ben soruyorum şimdi. Avcılık bu mudur? Yani uçana kaçana ateş etmek midir avcılık? Her gün projektörle avcılık yapılıyor orada. Bu mudur avcılık? Burada bahsi geçen gümeler bu yasa dışı av yapan insanlara sığınak oluşturuyor. Onların içerisinde saklanıyorlar. Ne jandarmayı dinledikleri var, ne orman bölgenin ekiplerini dinledikleri var. Gala Gölü Milli Parkı'nın içerisinde av yapmak artık fiili olarak e, mümkün bir duruma gelmiş. Yani insanlar Gala Gölü'nün içerisinde tekneyle açılıp kuşları vuruyorlar. Dolayısıyla yani şuraya geleceğim. <clears throat> Bu olay artık çığırından çıkmış durumda. Dolayısıyla bizim e, bizim başta kaymakamlık olarak tabii burada e, vatandaşın katkısı ve desteği çok önemli bizim için.
Çünkü onlar onlar bize destek olmadığı zaman muvaffak olma imkanımız yok. Onların da ben desteğini bekliyorum. Buradan e, avcı derneklerine bir kez daha çağrı yapıyorum. Hepsi gerçekten biz, bu olayın başından itibaren bize çok destek oldular. Zafer Bey'in de desteğini bekliyoruz. Bu yasak avı biz burada bitirelim. Belgeli, usulüne uygun, kurallara uygun bir şekilde avcılık yapmak isteyenler olursa da bölgeyi onlara açalım. Bizim istediğimiz bu.
Evet. Peki e, konuyu buraya getirdikten sonra bir soru daha soralım o halde. Gala Gölü Milli Parkı'ndan bahsediyoruz. Aslında burada ciddi, önemli de bir canlı çeşitliliği de mevcut. E, bu Milli Park sınırları içerisinde avlanmak serbest mi? Ya da en azından belli dönemler için.
Hayır, yasak, yasak. Ama yani defakto bir şekilde, bir biçimde artık bu serbest olmuş yani. Fiili olarak herkes avlanıyor. Olay o noktaya gelmiş, çığırından çıkmış. Polise kafa tutuyorlar.
Bunu...
Kaymakam, yani ben o gün kaymakam olarak o bölgedeydim. Anlatabiliyor muyum? Ve Zafer Bey'in e, tutumu, davranışları, orada gazeteciler de vardı. Ve şu an ve şu an çok tepkiler alıyoruz biz burada. Ve diyorlar ki hani avcılar artık e, hani polisi, jandarmayı geçtik, kaymakama kafa tutar noktaya gelmişler. Pervasızlıkta sınır tanımıyorlar. İnsanların yorumu bu. Ve şunu söyleyeyim, sosyal medyada Gala Gölü avcıları diye grup kuracak kadar pervasızlaşmışlar. Vurdukları yasak türleri internette yayacak kadar pervasızlaşmışlar. Çünkü hiçbir yaptırım yaptırım uygulanmamış ve bu, bu yap, herhangi bir yaptırım korkuları yok.
Evet, ben de tam da bu yüzden sordum.
Yani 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 tablo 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 Zafer Bey'in çizdiği kadar e, düzgün bir tablo değil.
Çünkü avcılık yoğun olarak yapılıyor bölgede.
Burada, burada artık e, çığırından çıkmış bazı durumlar var. Anlatabiliyor muyum?
Evet.
Yani bir sosyal medyada Gala Gölü avcıları diye avcılığın, avlanmanın yasak olduğu bir bölgede av yapan insanlar grup kuruyorlar. Arkadaşlar Gala Gölü'nde vurduğunuz hayvanları paylaşın diye mesajlar atıyorlar birbirlerine. Orada vurdukları canlıları, resimlerini paylaşıyorlar. Yani bu nokta, bu noktada artık bizim buna bir dur dememiz gerekiyor. Kusura bakmasın hiç kimse. Ve, ve şunu söyleyeyim, yani kendisi tehditler savuruyor.
Pekala.
Bizim o anlamda e, çıktığımız yoldan geri adım atmamız diye bir şey söz konusu değildir. Orada yasak avı, kaçak avı bitirmek için ne gerekiyorsa yapacağız. Yasak avla mücadele etmemizi engelleyen her şeyi ortadan kaldıracağız. Bunu net bir şekilde bir kez daha buradan ifade etmek istiyorum.
Pekala. Çok teşekkür ediyoruz. Biz de size e, İhsan Ayrancı, Enez Kaymakamı'ydı.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Bu son sözleri de belki e, en anlamlı olanlarıydı. Kaçak avcılığı bitirmek için her şeyi yapacağız dedi İhsan Bey. Çok teşekkür ediyoruz kendisine tekrar. Ee, evet değerli izleyenler, bu konuyu ayırdık. İki tarafında en azından bu konuyla ilişkili söz söyleyen ve farklı sözler söyleyen iki tarafı da burada ekranlarınıza getirmeye çalıştık. İlk olarak e, İpsala Avcılar Derneği Başkanı Zafer Doğan konuştu. Ardından da Enez Kaymakamı İhsan Ayrancı'ya söz verdik ve ikisi de bu avcılık, e, kaçak avlanma meselesiyle ilgili görüşlerini söylediler. Bir kez daha altını çizerek kapatalım Yeşil Bülten'i. Av, kaçak veya yasal avcılığın her türü yaşama son veren e, savunmasız hayvanlara karşı Ellerinde silahlarla yapılan bir adaletsizliktir. Hele hobi olarak yapılıyorsa daha da öyledir diyoruz ve Yeşil Bülten'in sonuna geliyoruz bugün. Pazartesi günü görüşmek dileğiyle, keyifli hafta sonları.